Merhaba iyi haftalar iyi günler. 6 yıl önce bugün Milli Görüş hareketi lideri Profesör Necmettin Erbakan hayatını kaybetmişti ee, ve onun e, mirasını e, varsa ne, nasıl bir miras bıraktı ve bu miras kimin üzerinde? Bunlar üzerinde e, bu konuda e, bazı görüşlerimi dile getirmek istiyorum. E, öncelikle e, şu hususun altını çizmek lazım. Hafta sonu. Erbakan'ın anması ile ilgili olarak Saadet Partisi tarafından düzenlenen toplantıya Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu katıldı. Ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılmış olması, başkaları da var, Büyük Birlik Partisi lideri de var. Aynı zamanda Barolar Birliği Başkanı Metin Peyzoğlu da var. Ama esas olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılması hem Adalet ve Kalkınma Partisi taraftarlarında hem de CHP'ye yakın ya da daha solunda olan çevrelerde ayrı ayrı tepkilere birden yol açtı. Yani Kemal Kılıçdaroğlu orada katılarak ne İsa'ya ne Musa'ya yaranamadı. E, kişisel olarak Kılıçdaroğlu'nun böyle bir toplantıya katılmasının gayet doğal ve iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. E, her şeyden önce bir davet olmuş ve programı uygun olup e, icabet etmiş. Başkalarına da e, gitmiştir herhalde bu davet. Tabii Kılıçdaroğlu'nun oraya gitmiş olması, Erbakan'ın anmasına gitmiş olması Türkiye'deki var olan ve var kılınmak istenen, sürdürülmek istenen, daha da derinleştirilmek istenen kutuplaşmayı bozucu bir yönü var. O kutuplaşma ne Türkiye'yi bir şu anda anayasa oylamasında evet hayır şeklinde tezahür ediyor ama bunun değişik boyutları var. Türk Kürt, sağ sol gibi, Hatta Alevi Sünni gibi kutuplaşmalar var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP lideri olarak Erbakan almasına gitmesi bu anlamda bu kutuplaşmaya karşı yapılmış bir duruş olarak görmek gerekiyor her şeyden önce. Ama bir diğer husus tabii şu, Saadet Partisi anayasa değişikliği referandumunda hayır oyu kullanacağını açıkladı. Ama bunu açıklamaya... Açıkladıkları andan itibaren siyasi iktidar çevreleri tarafından gerçek anlamda bir mahalle baskısına tabi tutuldukları için e, sanki bir yerde yani özür dileyerek e, bunu dile getiriyorlar. En son gelinen noktada Genel Başkan Temel Karamollaoğlu, hayır diyeceğiz ama kampanya yapmayacağız şeklinde dile getirdi. Saadet Partisi desteklemiyor anayasa değişikliğini ki Temel Karamollaoğlu'yla biliyorsunuz Burada bir Skype yayını yaptık ve bize uzun uzun bunun gerekçelerini anlattı, yayınımızda anlattı. Ama bunu çok fazla da e, ortaya atmak istemiyor. Çünkü Saadet Partisi ile AK Parti arasındaki e, mahalle aynı mahalleden olma olayı aradan geçen onca zamana rağmen, yaklaşık 15 yıla rağmen hala büyük ölçüde sürüyor. Ee, şunu söyleyelim, Adalet ve Kalkınma Partisi milli görüşün içerisinden çıktı. Fazilet Partisi'nin kapatılmasından sonra yenilikçi ekip e, bu partiyi, AKP'yi kurdu. E, o zamandan bu zamana e, aralarında inişli çıkışlı bir grafik oldu ama hala bir iç içelik sürüyor. Hala birçok ailede e, bir taraf e, AKP'li, bir taraf Saadet'li olabiliyor. Tabii Saadet'in e, destekçileri çok daha az. Yani yüzde birler civarında oylar aldı en son seçimlerde. Ama buna rağmen bir e, sembolik bir önemi var. Ve bu sembolik önemde de en önemli husus tabii ki Necmettin Erbakan, Milli Görüş Hareketi'nin kurucusu ve ölene kadarki lideri Necmettin Erbakan. Necmettin Erbakan, e, Saadet Partisi tarafından adı e, taşınan, sahiplenilen kişi. AKP'liler Necmettin Erbakan'a karşı bir duruş sergiliyor değiller. Ama Recep Tayyip Erdoğan 15 yıl içerisinde, özellikle 2007'den bu yana inşa ettiği liderliğiyle beraber bir anlamda e, kendi hareketini her ne kadar AKP hala milli görüşün bir anlamda devamıysa da kendi adına bir hareket oluşturmaya başladı. Ki buna Erdoğancılık olarak da e, tabir edebiliriz böyle bir durum var dolayısıyla Erdoğan'ın bu kadar öne çıktığı bir yerde Erbakan gibi ağırlığı olan bir ismin eşit bir şekilde o hareketin içerisinde yer alması teknik olarak da mümkün değil dolayısıyla AKP'liler Erbakan'a büyük bir ölçüde sembolik bir önem atfediyorlar bir büyük olarak. E, adını anmak istiyorlar. İşte üniversitelere adı verilebilir, hava alanlarına verilebilir, başka yerlere verilebilir ama Necmettin Erbakan'ın çizgisi, milli görüşte savunduğu temellerin bugün AKP tarafından olduğu gibi savunulması diye bir şey söz konusu değil. Bazıları yer yer kullanılıyor olabilir ama bazıları da e, bunları tamamen AKP Erbakan öğretisinin tamamen zıttı pozisyonlarda alabiliyor. Bu Erbakan'ın hayattayken Saadet Partisi'nin e, perde arkasından ve daha sonra da biliyorsunuz yasa kalktıktan sonra bizzat genel başkan olduğu dönemde e, Saadet Partisi ile ve Erbakan'la AKP arasında çok ciddi görüş ayrılıkları vardı. Bunlardan birisi Ergenekon sürecinde ortaya çıkmıştı. Saadet Partisi Ergenekon soruşturmalarına hep kuşkuyla baktı, eleştirel baktı, mesafeli oldu ve e, tam bu şekilde o tarihte dile getirilmedi ama Gülen cemaatiyle kurulmuş olan ittifaktan e, Erbakan'ın ve Saadet Partililerin ciddi bir şekilde rahatsız olduklarını biliyoruz. Daha sonra ki rahatsızlık e, Erbakan'ın hayatta e, veda etmesinden sonra büyük ölçüde oldu tabii bu. Suriye meselesinde çok ciddi bir görüş ayrılığı oldu. Eğer Erbakan yaşasaydı herhalde Suriye politikasını AKP'nin asla kabul etmezdi. Özellikle Suriye politikası nedeniyle İran'la bu kadar ayrı düşmenin ve İran'a karşı Suudi Arabistan liderliğindeki körfez ülkelerinin oluşturmaya çalıştığı sünni bloka yakınlaşmasını da çok ciddi bir şekilde eleştirirlerdi. Şimdi e, AKP'nin bana göre AKP milli görüşün bir devamı. E, Saadet Partisi çünkü çok zayıfladı, etkisi çok azaldı. Ama milli görüş hareketinin Türkiye'de siyasete e, vurduğu çok ciddi bir damga var ve bu anlamda baktığımız zaman Adalet ve Kalkınma Partisi aynı zamanda milli görüşünde bir devamı. Ama sadece milli görüşten ibaret bir hareket değil. Milli görüşün hareket olarak kendisinin devamını alıyor ama fikirlerini ve Erbakan'ın liderliğini çok ciddi bir şekilde geri plana itiyor. Adalet ve Kalkınma Partisi uzun bir zamandır, uzun bir zamandır, özellikle 2000'den itibaren ee, Recep Tayyip Erdoğan'ın tek lider, tek başına olduğu, iktidarı tek kendi elinde topladığı bir harekete dönüştü. Ee, Şöyle bir şey söyleyebiliriz. Tayyip Erdoğan AKP içerisinde iktidarı kendisinde tekerleştirdi ve iktidarından bazılarını paylaşmıyor, dağıtıyor. Dönem dönem farklı kişilere iktidarın kısmen dağıtıyor. iktidardan bazı pay payları dağıtıyor ama bunu bir paylaşma olarak adlandıramayız. Halbuki AKP'nin ilk yıllarında da Tayyip Erdoğan liderdi ama Abdullah Gül gibi Bülent Arınç gibi birçok isim, kimi zaman bakanlar, kimi zaman üst düzey bürokratlar da bu iktidardan belli paylar alabiliyorlardı. Ama 2007'den sonra Tayyip Erdoğan'ın kendi partisi ve hareketi içerisinde de iktidar paylaşımına gitmeme yolunu tercih ettiğini görüyoruz. Ama iktidarı dönem dönem bazı kişilere verdiğini görüyoruz. Bu anlamda Erbakan'a benzetilebilir mi? E, bu çok ciddi bir şekilde zaman zaman gündeme geliyor. Yani Tayyip Erdoğan'ın bugün yaptığı liderliğin, Erbakan'ın Milli Görüş Hareketi'nde yaptığı liderliğe benzediği söyleniyor. Dışarıdan bakıldığında böyle olabilir. Ancak Milli Görüş Hareketi'ni yakından izlediğinizde, takip ettiğinizde, incelediğinizde ki ben gazeteci olarak bunu yapmaya çalıştım, bayağı bu konuda e, yazılar yazdım, kitaplar yazdım. Benim gördüğüm kadarıyla, Erbakan'ın liderliği tartışmasız bir liderliği vardı. Ancak Erbakan'ın etrafındaki Süleyman Arif Emre, Oğuz Anasül Türk, Recai Kutan, Şevket Kazan gibi isimlerin hepsinin belli bir özgül ağırlığı vardı. Buradaki ilişkinin o dönemde milli görüş hareketlerindeki yaşlı kadrolar diye tabir edilen gelenekçi kadrolarla Erbakan arasındaki ilişki bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nde söz konusu değil. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bugün bir, e, diyelim ki Erbakan ve Erdoğan birbirine benziyor. Bunu varsayalım, kabul edelim, tamam diyelim. Peki AKP'nin Şevket Kazan'ı, AKP'nin Recai Kutan'ı, AKP'nin Süleyman Arif Emresi, Oğuzhan Asil Türk'ü kim? Böyle kişiler yok. Yani gerçekten şu anda AKP'de başı ve sonu e, Tayyip Erdoğan olan bir harekete dönüştü. Bu anlamda tabii ki bir ekip var ama bu ekip sürekli değişiyor. E, Başbakanlığı ilk olarak Ahmet Davutoğlu'na vermişti Tayyip Erdoğan, sonra ondan alıp Binali Yıldırım'a verdi. Yarın ne olacağı belli değil. Yarın zaten anayasa değişikliği geçerse başbakanlık diye bir şey olmayacak. Ee, bakanları da kendisi atayacak. Cumhurbaşkanlığı, daha doğrusu başkan yardımcılarında da anayasa değişikliği geçerse kendisi atayacak. Ve bu artık sadece partide değil, tüm devlette Tayyip Erdoğan'ın bir mutlak hakimiyeti gibi bir olay olacak. Erbakan'ın böyle bir liderlik yaptığı kanısında değilim. Tabii ki o çok ciddi bir şekilde otoritesi vardı. Otoritesini kimse e, cesaret edemiyordu ki burada çok önemli bir şer düşmek lazım. Yenilikçiler bunu yaptılar. Yenilikçiler bunu Refah Partisi içerisinde başladılar. Fazilet Partisi'nde ki Erbakan yasaklıydı ama partiyi kontrol ediyordu. Orada Erbakan'a rağmen var olabildiler. O kadar güçlü bir lidere rağmen var olabildiler. Bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nde an itibariyle yenilikçilerin Erbakan'a karşı çıkmaları gibi bir hareketin AKP'de hayata geçmesinin hiçbir işareti yok. Yenilikçi olacağına dair herhangi bir kimsenin işareti yok. Ne bir odak var, ne bir çevre var, ne bir kişi var. AKP'de Tayyip Erdoğan'a bir anlamda meydan okuyabilecek olduğu varsayılan kişilerin çoğu partiden tasfiye oldu ya da etkisizleşti. Hala kendilerini AKP'li olarak görüyor olabilirler ama hiçbir fonksiyonları yok. Örneğin büyük bir kısmı anayasa değişikliğine karşılar. Bunu biliyoruz. Yani bu yeni haliyle karşılar ama hiçbirisi çıkıp açık bir şekilde, net bir şekilde bunu dile getiremiyorlar, getirmiyorlar ve getiremiyorlar. Bu anlamda baktığımız zaman ne kadar benzerse benzesin Tayyip Erdoğan'ın bu hareketteki liderliği Necmettin Erbakan'ın otoritesinin çok daha ötesinde. Bu anlamda bir devam yok. Ee, dış politika anlamında baktığımız zaman Erbakan'ın çok kısa bir 28 Şubat'ta sonlanan çok kısa bir başbakanlık dönemi var. Daha önce koalisyon hükümetleri dönemindeki faaliyetleri var. Ama şu anda AKP'nin 15 yıllık e, olayına baktığımız zaman burada da Erbakan'ı kimi dönemlerde milli görüşü andıran, kimi dönemlerde de ondan tamamen farklı e, pozisyonlar görürüz. Ama en önemlisi şu, Tayyip Erdoğan her şeyden önce İslam'la ilişkisi ne olursa olsun, İslamcılık ilişkisi ne olursa olsun her şeyden önce pragmatist bir siyasetçi. En önemli özelliği pragmatizmi. Ama Necmettin Erbakan için bunu söylemek çok mümkün değil. Necmettin Erbakan pragmatist olamayacak kadar, olmayacak kadar idealist birisiydi. Kendi ideallerini çok uçuk bulanlar vardı. Bunların gerçekleşmesinin mümkün olmadığını düşünenler vardı ama bu ideallerini her zaman en artık söylemez dediğimiz zamanlarda bile ki Başbakanlığı döneminde de bu ideallerini hep söylemiştir, duruşunu hep korumuştur. Bu duruşu içerisinde çok ciddi bir İsrail ve Batı karşıtlığı vardır, bundan son ana kadar vazgeçmemiştir, hiçbir şekilde geri adım atmamıştır. Ee, onlarla şu ya da bu şekilde iyi geçinmek gibi şeylere girişmemiştir. Bir takım hülyaları vardı, Dünya İslam Birliği, İslam NATO'su, İslam UNESCO'su gibi bunlardan hiçbir şekilde vazgeçmemiştir. Yani bunları savunmaktan ama gerçekleştiremedi ve gerçekleştirmesi de bana göre mümkün değildi ama söylem olarak da bunlardan hiçbir şekilde vazgeçmemiştir. Bu anlamda Erbakan Türkiye'de pragmatizm noktasında en pragmatizme uzak siyasi liderlerden birisiydi. Tayyip Erdoğan ise bugün AKP ise en fazla öne çıkan yönü pragmatizmi. Peki Saadet Partisi mi? Erbakan'ın e, mirasçısı baktığımız zaman öyle gözüküyor ama Saadet Partisi'nin bugünkü hali, bugünkü oy oranı, bugünkü etkisi Erbakan'ın mirasını tam olarak sahiplenmediğini gösteriyor. Çünkü Erbakan'ın savunduğu şeylerin Türkiye'de belli bir karşılığı vardı. Saadet Partisi bunu tam olarak kucaklayamıyor. Normal şartlarda kendisine oy vermesi, kendisine gelmesi beklenen kişileri çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki Adalet ve Kalkınma Partisi'ne kaptırmış durumda. Her seçimde bunları geri alma iddiasıyla ortaya çıkıp her seçimde bunda bir kere daha hüsranı oluyorlar. Bu saatten sonra bunu aşabilirler mi açıkçası sanmıyorum. Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi Erbakan'ın mirasını bütünlüğüyle sahiplenir mi? Bunu da sanmıyorum. Dolayısıyla Erbakan'ın mirası bir anlamda kimse tarafından sahiplenilmeyen yani bir şey olacak ve zamanla Erbakan isim olarak, şahıs olarak bir Demirel gibi, Ecevit gibi, belki onlardan daha fazla tabii ki adı anılacak ama onun savunduğu görüşlerin artık Türkiye'de kolay kolay taşınabilecek, taşınacak görüşler olduğunu sanmıyorum. Ama kendisini Türkiye'de çok önemli bir şeye imza atmış olduğunu, Türkiye'deki dindarların kendi bağımsız siyasi hareketlerini, kendi ayakları üzerinde siyaset yapmasında Türkiye'de çok önemli bir adımı başlatmış olduğunu ve o anlamda Türkiye'ye değişik dönemlerde damga vurmuş birisi olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Ancak o dönem artık kapandı. Ve şimdi bambaşka bir dönem var. Türkiye'de Erbakan'ın merkeze taşımaya çalıştığı dindarlar uzun bir süredir merkezde. Ama merkezde o kadar uzun süre kaldılar ve merkezde kalmayı her şeyin önüne o kadar çok koydular ki artık bu e, hareketin dindarlığı vesairesi, İslamcılığı çok geri planda kaldı. E, dolayısıyla iktidarla tanışan dindarların, Dün kendilerini iktidar dışına itenlerin, itenlerin kendilerine yaptıklarını bugün onlara yaptıklarını gördüğümüz bir şekilde tarihin tekrar etmesi olayına e, tanık oluyoruz. Bu anlamda Necmettin Erbakan, Erbakan bir e, sayfaydı Türk siyasi hayatında e, bir sayfaydı. E, bir not daha düşeyim tam Türk siyasi hayatı derken. Aslında Türkiye demek lazım çünkü Erbakan'ın Kürtler nezdinde çok ciddi bir itibarı ve tabanı vardı. Şu anda son dönemde özellikle AKP'nin izlediği Kürt sorununda izlediği politikalarla büyük ölçüde bu mirasın bu kısmından da şu ya da bu nedenle vazgeçildiğini ister istemez en azından niyet bu olmasa da vazgeçildiğini söylemekte yarar var. Evet Necmettin Erbakan'ın. Rahmetle analım ve mirası konusunda e, tekrar özetleyecek olursak, taşıyıcısı Saadet Partisi olarak görünüyor ama fiilen e, milli görüşün sürdürücüsü, tabanını peşine sürükleyen Adalet ve Kalkınma Partisi. Ama Erbakan'ın fikirlerinin şu anda Türkiye'de bir e, etkisi olduğunu, gündeme, e, gündeme etkisi olduğunu söylemek mümkün değil gelecekte de olabileceğini açıkçası düşünmüyorum. İyi günler.